Kütleleri sırasıyla iki M ve M olan K L cisimler ağırlıksız ve iple birbirine bağlanıp sürtünmesi eğik düzlemde şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Cisimleri eğik düzlemde hareketi süresince yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar cisimleri eğik düzlem üzerinden serbest bırakıyoruz. İlk önce ivmeleri neye bağlıdır onları bulmaya çalışalım. Şurada bir mini konu anlatımı yapalım. Şu açı alfa, şurası doksan derece olsun ve en kütleli cismi buradan serbest bırakalım. Tabii ki bunun aşağı doğru bir ağırlığı var, ağırlığı M G kadar. Bu tarafa doğru aşağı doğru kaydıran bileşeni ağırlığın sinüs bileşeni M G çarpı sinüs alfa kadardır. Ki diğer bileşen ortamda sürtünme olmadığı için e, harekete bir etkisi yoktur. Peki hareketi sağlayan M G sinüs alfa ise F eşittir M A'dan arkadaşlar cismin ivmesini bulsak F kuvveti yani net kuvvet arkadaşlar M G çarpı sin alfa eşittir meşhur M A'dan cismin ivmesi arkadaşlar kütleye bağlı değildir. İvme eşittir G çarpı sinüs alfa değeridir. Her iki K ve L cisimlerin yerçekimleri aynı. E, açıları da aynı olduğu için ivmeleri de aynıdır. Yani K'nın ivmesi A kadarsa L'nin de ivmesi A kadardır. İvme birim zamandaki hız değişimidir. Peki buna göre hangileri doğrudur? Biz üçten başlayalım. Cisimlerin ivmeleri birbirine eşittir. İvme kütleye bağlı değildir. Üçüncü ifademiz doğru. Peki K'nın kinetik enerjisi L'nin kinetik enerjisi iki katıdır. İvme birim zamandaki hız değişimi ise yani L'nin hızı V olduğu an K'nın da hızı V kadardır ve kinetik enerjinin de formülü bağıntısı bir bölü iki M V kareden hızların büyüklükleri birbirine eşit olduğu için kütlesiyle kinetik enerjisi doğru orantılı. Yani K'nın kütlesi L'nin iki katıdır. İkinci ifade doğru. Ve geldi en önemlisi ipte gerilme kuvveti oluşur. Arkadaşlar ivmeleri aynı olduğundan L ne kadar aşağı doğru hareket ederse K da o kadar hareket eder. Aradaki ipteki gerilme kuvveti oluşmaz. İpte gerilme kuvveti oluşur diye bu ifade yanlış. Peki ipte gerilme kuvveti oluşması için ne olmalı? Arkadaşlar arka taraftaki cismin alt tarafı sürtünmeli olması gerekir ki sürtünme nedeniyle geride kalsın. Öndeki cisim aşağı doğru çekip şu ipte bir gerilme kuvveti oluşturabilir. Evet, cevap şıkkı iki ve üç E'dir.